Herkese merhaba, hoş geldiniz En Son Magazin programımıza. Başlamadan evvel hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzun altına yorum yapmayı lütfen unutmayınız. İlk haberimiz Mehmet Dinçerler'le ilgili. Mehmet Dinçerler Hadise'yi çabuk unuttu. Yeni sevgilisiyle yemekte görüntülendi. Mehmet Dinçerler Hadise'den boşanır boşanmaz kendisine yeni bir sevgili yaptı. Tek celsede boşanmıştı Hadise'den ve iddiaya göre ünlü iş insanı Mehmet Dinçerler, Kuveytli ünlü şarkıcı Ravan bin Hüseyin'le aşk yaşıyor. İkili Nişantaşı'nda bir mekanda görüntülendi. Ünlü iş insanı Kuveytli şarkıcıyı lüks bir otelde ağırladı ve pahalı hediyelere boğdu. Yeni aşkını dünyaca ünlü bir markanın çantasını hediye eden Dinçerler paraya da acımadı. Otele 3 gün için 70 bin lira ödeyen Mehmet Dinçerler başlangıç hediyesi olarak aldığı çantaya da tam tamına 50 bin lira para verdi. Çağatay Ulusoy'un yeni projesi belli oldu. Terzi dizisinin çekimlerini yeni tamamlamıştı başarılı oyuncu. Vakit kaybetmeden yeni bir projeye imza attı. Yeni dizisi Centilmen'in çekimleri için hazırlıklara başlayan Çağatay Ulusoy seyircisinin karşısına bu defa çok farklı bir rolle çıkacak. Daha önce farklı roller canlandıran Çağatay Ulusoy'un bu seferki canlandıracağı karakterse bir jigolo olacak. Ekranların sevilen yüzü Müge Anlı ile devam edelim şimdi. Eşiyle ilk kez yan yana bir araya geldi ve bu kare objektiflere yansıdı. Özel hayatını hep gözlerden uzak yaşayan Müge Anlı geçtiğimiz aylarda İstanbul Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile nikah masasına oturmuştu. Düğününü de yakın bir çevresine yapmıştı. Kapalı bir organizasyondu. Ama geçtiğimiz akşam Müge Anlı eşiyle birlikte bir davete katıldı ve burada bu zamana kadar bir arada görmeye pek alışkın olmadığımız çift fotoğraf paylaştı. Zeynep Bastık var sırada. Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yıl kutlamaları çerçevesinde Zeynep Bastık da Manavgat Belediyesi'nin düzenlediği konser organizasyonda konser verdi. Ünlü isim konser stiliyle dikkat çekti. 2 saat sahnede kalan sanatçı pileli lacivert eteği, gömleği ve kravatıyla kolej öğrencisi tarzında kıyafetiyle kendini izlemeye gelenlerden tam not aldı.
Farah Zeynep Abdullah var şimdi de. Geçtiğimiz ay sonucu Serenay Sarıkaya ile aşk yaşayan Umut Evirgen'le birlikte anılmıştı Farah Zeynep Abdullah'ın ismi. Ve yaşadığı bu aşk iddiası da hala sıcaklığını koruyor. Geçtiğimiz akşam sosyal medyasından bir soru cevap yaptı ve orada takipçileriyle iletişim kurdu. Takipçilerinden birisi dudaklarınız çok güzel, dolgu var mı acaba sorusunu sordu. Abdullah da videoda dudaklarını göstererek çok teşekkür ederim. Yok, yani dudak dolgusu olmayan son insanlardan biri benim galiba. Ama ben bu sabah ruj sürdüm ve dedim ki bu şekilde güzel duruyor. Sizin gördüğünüz ruj dedi. Sibel Can oğlu Engincan Ural'ın düğünüyle ilgili samimi açıklamalarda bulundu. 52 yaşındaki şarkıcı Sibel Can'ın Hakan Ural'dan olan oğlu Engincan Ural 10 Ekim'de Merve Ural'la dünya evine girmişti. Önceki akşam Kıbrıs'ta sahneye çıkan Sibel Can bu düğünle ilgili önemli açıklamalar yaptı ve dedi ki genç anne olmanın faydaları karşınızda annenin yanı sıra bir de kayınvalide duruyor. Çok hoş bir duygu bu. Düğünde oğlum ve gelinimden ben daha çok eğlendim açıklamasını yaptı. Fatih Ürek'ten Nükhet Duru'nun tayt çıkışına destek geldi. En son yaptığı açıklamada ne olur bu tayt olayına bir durun diyen artık Nükhet Duru'ya Fatih Ürek destek verdi. Gündem olan sözlerin ardından Kıbrıs'ta sahne alan Fatih Ürek meslektaşının açıklamasına katıldığını söyleyerek dikkat çeken ifadeler kullandı. Ürek, tamam genç kızlarımız giysin de ilk önce bir proporsiyonlarına baksınlar. Eskiden ona içlik derlerdi. İçlik gibi bir şey o yani. Ben bu konuda Nükhet'e çok katıldım. Tamam giyinsinler de en azından tünikle falan örtsünler. Göbekleri açık, oraları açık, şık durmuyor dedi Fatih Ürek. Merve Boluğur'un eşine dair yaptığı açıklamalar sosyal medyada ses getirmeye devam ediyor. Yine romantik bir paylaşım yaptı geçtiğimiz gün Merve Boluğur. Uzun zamandır ekranlarda yok biliyorsunuz ki, daha çok özel yaşantısıyla hayatımızda ve 2 Ekim akşamı da dünya evine girmişti Mert Aydın'la birlikte. 4 milyon takipçisi var bu arada Merve Boluğur'un ve tabii yaptığı her paylaşımda oldukça ses getiriyor. Aydın'ın kendisini yanağından öptüğü siyah beyaz bir fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sunan Merve Boluğur bu pozlarına özledim mesajını yazdı. Kıvanç Tatlıtuğ ve Özge Özpirinçci'nin çocukları buluştu. Özge Özpirinçci ile bir araya gelen Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi Başak Dizer'den Kurt Efe ve Mercan paylaşımı geldi. Kıvanç Tatlıtuğ 6 yıl önce nikah masasına oturdu. Başak Dizer'den Kurt Efe adında bir oğlu dünyaya geldi ve Başak Dizer ailesiyle birlikte Bodrum'a gitti. Şimdilerde eşi ve oğluyla sıcak havanın tadını çıkaran Başak Dizer kendisinden birkaç ay önce doğum yapan yakın arkadaşı Özge Özpirinçci ile buluştu.
Ve sonrasında çocuklarının fotoğrafını paylaştı. Dizer oğlu Kurt Efe ile Özge Özpirinçci'nin kızı Mercan'ın fotoğrafını şu mesajla sevenlerinin beğenisine sundu. Kurt ve Mercan krem ve kremel notunu düştü. 45 yaşındaki Başak Dizer'in paylaşımı büyük ilgi gördü sosyal medyada. Ve bu haberimizle birlikte En Son Magazin programımızı bugünlük burada sonlandırıyoruz ama sizler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.